Herkese merhaba. Almanya'da hemşirelik mesleği için gerçekten heyecan verici zamanlar. Çıkan iki yepyeni yasa, özellikle Türkiye'den ve yurt dışından gelen profesyoneller için yepyeni kapılar aralıyor. Gelin bu değişikliklerin Almanya'daki kariyerinize nasıl yön verebileceğine hep birlikte bakalım. Belki de şu anda Almanya'da bir hemşirelik kariyeri planlıyorsunuz. Veya belki de bu yola çoktan girdiniz bile. Eğer durum buysa tam da olmanız gereken yerdesiniz. Çünkü anlatacaklarımız doğrudan sizi ve mesleki geleceğinizi ilgilendiriyor. Peki bu kadar önemli olan ne? Bu yasal değişiklikler kariyer yolunuzu nasıl etkileyecek ve önünüze ne gibi fırsatlar serecek? İşte şimdi bilmeniz gereken her şeyi en net haliyle ortaya koyacağız. Hadi başlayalım. İlk büyük değişiklikle başlıyoruz. Pflegefachassistenz, yani hemşirelik uzman asistanlığı. Bu, Almanya genelinde standartları olan yepyeni bir meslek dalı olarak karşımıza çıkıyor. Bugüne kadar olan sisteme bir bakalım. Almanya'da tam yirmi yedi farklı hemşire yardımcılığı eğitimi vardı. Düşünsenize, her eyaletin kendi standardı, kendi kuralları vardı. Tam bir karmaşa, değil mi? İşte bu durum iki bin yirmi yediden itibaren tamamen değişiyor. Artık ülke çapında tek tip, görev tanımı net ve standartları belli bir meslek geliyor. Bu hem siz profesyoneller için hem de sistemin kendisi için müthiş bir netlik ve kolaylık demek. Peki, hemşirelik uzman asistanlığı tam olarak nedir? Şöyle özetleyelim. Bu, Alman hemşirelik sistemine nitelikli bir giriş yapmanızı sağlayan, on sekiz ay süren yeni ve standartlaştırılmış bir eğitim programı. Gelelim görevlere. Burası gerçekten çok önemli. Bir hemşirelik uzman asistanı olarak artık karmaşık olmayan bakım durumlarında kendi başınıza sorumluluk alabileceksiniz. Yani vücut bakımı, koruyucu önlemler gibi işleri siz yürüteceksiniz. Daha komplike durumlarda ise uzman hemşirelere, mesela dokümantasyon gibi konularda asistanlık yapacak ve hatta doktorların size devrettiği bazı görevleri de üstlenebileceksiniz. Peki bu eğitime katılmak için ne gerekiyor? Temel şart ortaokul diploması. Ama burada çok güzel bir esneklik var. Eğer hemşirelik okulu sizin başarılı olacağınıza kanaat getirirse, diploma olmasa bile kabul edilme şansınız var. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Eğitim süresince size uygun bir maaş ödeniyor. Yani hem mesleği öğreniyor hem de para kazanıyorsunuz. Bu da federal bir eğitim fonuyla güvence altında. Şimdi de ikinci önemli yasaya geçiyoruz. Bu yasa halihazırda tam yetkili hemşire olan Pflegefachpersonları, yani sizleri hedefliyor ve yetkilerinizi ciddi anlamda artırıyor. Hemşirelik Yetkinlik Yasası. Bu yasa uzman hemşirelerin elini güçlendiriyor. Ama getirdiği belki de en devrimci yenilik şu, hemşireliği ilk defa resmi olarak bağımsız bir şifa mesleği olarak tanımlıyor. Bu, mesleğin statüsü açısından gerçekten de çok büyük bir adım. Kısacası bu yasanın özü şu: Artık daha fazla sorumluluk ve daha fazla özerklik. Bu, nitelikli hemşirelerin mesleki bağımsızlığını tanıyan ve mesleğin algısını kökten değiştiren bir gelişme.
Peki bu sizin için pratikte ne anlama geliyor? Artık şimdiye kadar sadece doktorların yapabildiği bazı görevleri üstlenebileceksiniz. Hemşirelik kuruluşları aracılığıyla sağlık politikalarının belirlenmesinde daha fazla söz sahibi olacaksınız. Bu da hem doktorların yükünü hafifletecek hem de genel sağlık sistemini rahatlatacak. Sonuç olarak da hemşirelik mesleği çok daha çekici bir hale gelecek. İşte bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Hemşirelik, kendine özgü yetkinliklere sahip bağımsız bir şifa mesleği olarak tanımlanıyor. Bu tek cümle bile Almanya'da hemşireliğin artık ne kadar farklı ve prestijli bir konuma geldiğini anlatmaya yetiyor. Harika. Şimdi bu iki yasadan öğrendiklerimizi bir araya getirelim ve Almanya'da sizin için nasıl net, yapılandırılmış bir kariyer merdiveni oluştuğuna bakalım. Yeni sistemin belki de en harika yanı geçirgenlik özelliği. Teknik bir kelime gibi durduğuna bakmayın, anlamı çok basit. Esneklik. Yani bir seviyede aldığınız eğitimi bir üst seviyeye geçerken saydırabiliyorsunuz. Bu sayede kariyerinizde hiç zaman kaybetmeden tıkır tıkır ilerleme şansınız oluyor. İşte o kariyer merdiveni tam olarak böyle görünüyor. İlk basamak yeni asistanlık programıyla sisteme nitelikli bir giriş yapmak. İkinci basamakta eğitiminizi tamamlayıp tam yetkili bir hemşirelik uzmanı oluyorsunuz. Üçüncü ve en üst basamakta ise ileri düzey uygulama hemşireliği gibi alanlarda uzmanlaşarak çok daha fazla sorumluluk ve yetki sahibi olabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yol haritası artık çok net. Peki bütün bunlar ne zaman olacak? Takvim de belli. iki bin yirmi beşin sonunda asistanlık müfredatı hazır hale geliyor. iki bin yirmi altının hemen başında yetkinlik yasası, bir yıl sonra iki bin yirmi yedi başında da asistanlık yasası yürürlüğe giriyor. iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekiz yıllarındaysa bu yeni yetkilerin neler olacağının tam listesi belirlenmiş olacak. Yani değişim çoktan başladı ve takvim de işliyor. Evet, özetle Almanya'da hemşirelik artık çok daha net, çok daha yapılandırılmış ve çok daha fazla fırsat sunan bir kariyere dönüşüyor. Peki siz, Alman hemşirelik sistemindeki bu yeni ve heyecan verici yolculuğunuza hazır mısınız?